3800 koyundan 6000'in üzerinde kuzu beklemekteyiz. Bu doğan kuzularımız gözümüz gibi bakmaktayız. 4 tane teknik personel, 36 tane koyun bakıcısı ile doğduğu andan itibaren hemen annesiyle yavrularını bireysel bölmelere alıp emiştirme yaptıktan sonra annelerinin kokusuna alışması için 2 ya da 3 gün annesiyle tekli bölmelerde tutup daha sonrasında 5'li 10'lu koyun bölmeleri şeklinde sürüyü yavaş yavaş sürüye alıştırıyoruz. En sonunda bu gördüğünüz gibi 400-500'lü gruplar halinde sürülerimizi oluşturarak yaklaşık bir ay içerisinde doğum sezonumuzu bitirmeyi hedefliyoruz. Kuzularımız ilk doğduğu anda 2,5-3 kilogram olup yaklaşık 75 gün anneleriyle beraber emzirip sürüden ayırdıktan sonra 30 kilonun üstünde ağırlığa sahip oluyorlar. Yani yaklaşık 2,5 ayda 10 katı ağırlık artışı sağlıyor kuzularımız. 15-20 gün sonra annelerini rahatsız edecekleri için kuzularla annelerini ayrı tutup günde 2 ya da 3 öğün şeklinde tekrar buluşturup emzirmelerini sağlıyoruz. İlk dönemlerde 3 sefer süt saati oluyor, sabah, öğle ve gece şeklinde, ama sonrasında sadece sabah ve akşam şeklinde süt saatlerinde buluşturma yapıyoruz anneleriyle kuzularını. 5. ayın sonunda 3 kilogram doğan kuzularımız yaklaşık 45 kilogram canlı ağırlıkları bulmaktadır. Yerli olan Bafra ırkımızın melez olması sayesinde hem süt ve döl veriminin çok yüksek olması ve et kalitesinin iyi olması bundan gelmektedir. Koyunlarımızın en önemli özelliği çoklu doğum özelliğine sahiptir. Yani sürümüzdeki bir koyun en az ortalama 2 tane kuzu doğumu gerçekleştirmektedir. Yani doğuran koyunlarımızın %75'i ikiz, %10'u da 300 ortalamayla doğum yapmaktadır. Son 2-3 yılın ortalaması bu şekilde. Yani 100 koyundan 1-2 tanesi 500 ya da 600 doğuruyor. İlk etapta kokularıyla anlaşıyorlar. Daha sonra kokuları, sesleri hepsi birlikte birbirlerini bulana kadar sesleniyorlar birbirlerine. En son 1-2 dakika içinde hepsi birbirini bulduktan sonra karınları doyunca artık ortamdaki sessizlik hakim oluyor. Karnı doyan kuzu gidip yatmaya, dinlenmeye, istirahate geçiyor. En güzel buluşma süt saati. Onu da inşallah bir ay sonra kuzuyla annelerini ayırdıktan sonra birleşme kısmında göreceğiz. O zaman çok daha güzel gözüküyor. Bu yıl vatandaşlarımıza 2000 tane damızlık vermeyi planlamaktayız.
Ya da yeni doğanlarda bir tane.